yirmi üç Nisan'da İstanbul'da meydana gelen altı nokta ikilik depremin ardından Sesini Duyan Var mı nokta com'un mucidi Hasan Tahsin Yavuz'la birlikteyiz. Evet Hasan Bey, biz nedir? Bize bir anlatabilir misiniz projenizi?
Öncelikle geçmiş olsun tüm ülkemize, vatanımıza, milletimize geçmiş olsun. Ee, adım Hasan Tahsin Yavuz. Ee, yirmi dört yıllık lisanslı telsizciyim. Aynı zamanda on iki yıllık afet haberleşme kamuda görevim var. Ee, bunların birleşimiyle beraber ticarethanenin içinde biz arkadaşlarla düşündük. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bundan yaklaşık altı yıl önceki bir proje bu. E, sesini duyan var nokta com'u kuralım dedik. üç sene önce bu proje hayata geçti. Birçok yerde sunum yapmaya çalıştık ama insanlarımız e, bu konuda biraz e, yanlış bilinçli oldukları için, hani evet tabiri bu olacak, yanlış bilinçli oldukları için e, biz bunu sunmak istedik, anlatmak istedik. Sesini Duyan Var nokta com, Sesini Duyan Var projesinin sloganı zaten telefon susar, telsiz susmaz. Şimdi operatörler bize lütfen kızmayın. Telefonunuz susuyor. Keşke susmasa. Telefon sustuğu anda biz sıkıştığımız zaman ne yapacağız? Ulaşamıyoruz değil mi? Buradaki ulaşım aracımız telsiz. Telsiz cihazı. Telsiz diyeceksiniz ki kamu kullanıyor, emniyet kullanıyor, yüz on iki kullanıyor gibi.
Aslında öyle değil, değil mi?
Değil. Vatandaşlarımızın da telsiz kullandığını, B T K'dan bununla ilgili frekansların olduğunu, bizim de bu açıktan yararlanıp vatandaşlarımıza dört yüz kırk altı çift sıfır altı yüz yirmi beş lisanssız P M R birinci kanalı tonsuz şifresiz, bakın burayı vurguluyorum, şekilde telsizlerinde adapte ettiklerinde bu frekans Türkiye'nin frekansı arkadaşlar. Telefon susar, telsiz susmazın karşılığı P M R birinci kanal tire sıfır sıfır dört yüz kırk altı nokta sıfır sıfır altı yüz yirmi beş C T S encoder decoder tonu olmayan. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar kafamızı şişirdiniz, C T S, D C S falan bunlar nedir? Arkadaşlar siz bir telsiz firmasına gittiğinizde biz tonsuz birinci kanalı istiyoruz dediğiniz anda P M R kanalı bu bir deprem kanalıdır. Sesini duyan var nokta com'u göstererek herhangi bir telsiz firmasında, teknoloji marketlerde ya da bizim firmamızda Fox Elektronik yapısı altında Türkiye'nin haberleşme market telsiz aksesuarda bunları bulabilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki reklam mı yapıyorsunuz? Arkadaşlar yani biz bu işin başlangıç noktasıyız. Bütün telsiz firmalarına haber verdik. Bütün arama kurtarma birliklerine bu frekansı bildirdik.
Bütün afet haberleşme kiti çantalarını, bu haberleşme kitini bizden almasanız da çantanızda oluşturun diye bilgilendirdik. Hani biz daha ne yapalım? Ben Van depremi görmüş insanım. Yaşam üçgeninden insan kurtarmış bir vatandaşım. O zaman kamuda çalışıyordum. O zamanki haberleşme görevimin dışında gidip insan da kurtardım. Evet, e, biz yaşam üçgeninde insanlarımız nefes alırken haberleşme, haberleşemediğini gördük. Bu haberleşmeyi sağlamak için de cep telefonunun e, haberleşme konusunda eksik kaldığı noktada telsizin enkaz alanından yaşam üçgeniyle haberleşmesini istiyoruz. Bunu arama kurtarma birlikleri, yan komşumuz Ayşe teyze, Ahmet amca, çocuğumuz, eşimiz, dostumuz hepsi kullanabilir bu telsizi. Ve bu telsizi kullan- kullandığı zaman tek bir frekans, tek yürek, telefon susar, telsiz susmaz, sesini duyan var nokta com üzerinden inceleyebilirsiniz. Bu proje eminim ki e, bir deprem düdüğünün hani level atlamış hali diyelim, e, geliştirilmiş hali diyelim. Çünkü bugün bir deprem düdüğünü öttürdüğünüzde e, birkaç metre ileriye gidebilir, daha ileriye ulaştıramayabilirsiniz. Ama bir telsizde elli yüz metrekarelik bir lokal bir bölgede sesimi duyan var mı denilen anonsa, meşhur anonsumuz, e, ben kendim de bu arada Malatyalıyım.
Herkes cevap verir.
Hatay Malatya depremini gördük, yaşadık. E, Van depreminde görev aldım. E, ben bunu çok iyi biliyorum. Sesimi duyan var mı'nın cevabı sesini duyan var nokta com arkadaşlar. Buraya girin, ne anlatıyoruz görün. E, bu projeyi destekleyin. Birer tane telsiz cihazı koyun ve dediğimiz tek frekans olan bir tire sıfır sıfırı yükletin. Tonsuz, şifresiz, devletten izni var. E, yaş sınırı yok, sertifika sınırı yok. Herhangi bir sınır yok. Herkes kullanabilir.
Herhangi bir izine tabi değil.
İzne tabi değil. Aynı zamanda böyle bir haberleşme cihazımızın olduğunu vatandaşlarımızın da kullanabileceğini lütfen herkes görsün. E, telefon sustuğunda haberleşme sağlasın istiyoruz. E, deprem çantanızda, deprem düdüğünüzün, el fenerinizin, elektronik alarmınızın yanında bir telsiz olursa sesimi duyan var mı diye arama kurtarma ekipleri, AFAD'ı, e, bu özel olan kurulmuş ekipler size cevap verebilir. Biz bu özel ekiplere özellikle bildirimde bulunduk. Tüm Türkiye genelinde bildirimde bulunduk. Bildirimde bulunmak için sosyal platformlardan anlatmaya çalışıyoruz. Sizlerden destek almaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz bu arada bizlere destek verdiğiniz için. Ee, bu yayını yapma amacımız gerçekten e, bir alternatif haberleşme cihazı olduğunu anlatabilmek. E, bunu da sesini duyan var nokta com sitemizden e, halka arz etmek. Aynı zamanda e, firmadaki uzman ekiplerimizle Fox Elektronik olarak, telsiz aksesuar olarak halkımızın yanında olduğumuzu göstermek ve biz bu projeden E, maddi menfaat gözetmiyoruz arkadaşlar. Ben e, sosyal sorumluluk projesi olarak bunu kurdum. Eski kamu çalışanı olarak ve haberleşmeci olarak karşınızdayım.
Bir profesyonel olarak.
Yani sizin takdiriniz tabii ki ama hani mütevazi olmayacağım bu konuda. Ee, biz bilgi paylaşımı yaparak insanları aydınlatmayı düşünüyoruz bu projede. Yani sizler gibi platformlarda yayınlamak istiyoruz. Bunları çoğaltmak istiyoruz. Ee, deprem çantanızda, deprem düdüğünüzün yanında çok makul fiyata afet haberleşme kiti Google'a yazdığınızda çıkıyor. Afet haberleşme kiti alabilirsiniz. Afet haberleşme kiti maliyetindeki ürünler size fazla geldiğinde sadece telsiz alabilirsiniz. Fox Elektronik'ten ya da telsiz aksesuar nokta com'dan almayın. Gidin herhangi bir X firmadan alın. Teknoloji marketten alın ama alın arkadaşlar lütfen. Alın çünkü biz bu afeti devamlı yaşayacağız. Bu bizim hayat gerçeğimiz yani.
Peki Hasan Bey, ne var e, afet haberleşme kitinin içerisinde bize gösterebilir misiniz?
Şimdi tabii ki gösterebilirim. Biz afet haberleşme kitinde insanları cezbetme amaçlı şöyle bir çanta yaptık. Burada vurgu noktası yaptık. Frekansları gösterdik. Deprem kanalı birinci kanal, kaos anında her zaman birinci kanal kullanılır. O yüzden bu sebeple birinci kanalı deprem kanalı yaptık. İkinci kanalı da günlük hayatta tatbikat edasında kullanmaları için insanların aile kanalı yaptık. Bu bizde standart. Tüm Türkiye'de standart hale getirmeye çalışıyoruz. Ve e, bunu hangi firmadan alırsanız alın, hangi teknoloji firmasından alırsanız alın, bu frekanslar sesini duyan var nokta com'da mevcut. Tek yürek ve e, deprem hazırlıklı vatandaşlarımız olarak ayakta olacağız. Bu konuda dirayetli olacağız ve evet, bahsettiğimiz telsizi şöyle göstereceğim arkadaşlar.
Bahsettiğiniz telsiz bu zannediyorsam.
Bir adet en ucuz maliyette telsizimiz mevcut. Bu telsizler aşağı yukarı bugün e, teknoloji marketlerden tek başına e, bugünkü güncel fiyat olarak söyleyeceğim altı yüz altı yüz elli liralarda alabiliyorsunuz. Sadece telsiz alabilirsiniz ama şimdi benim afet haberleşme kitim yok, deprem çantam yok diyenler olur diye biz böyle bir haberleşme çantası yaptık.
Takım olarak.
Evet, takım olarak bir telsizimiz şöyle koyabilir miyim?
Tabii.
Birinci kanalı afet kanalı, deprem kanalı, afet frekansı, birinci P M R birinci kanal ve sıfır sıfır. Tonsuz şifresiz. Tekrar vurguluyorum ki arkadaşlar yanlış yükleyip de bunu afet anında kullanamamazlık yapmasınlar. Bu toplumsal projemiz, e, ayakta olsun, kullanılsın istiyoruz. O yüzden tek devamlı vurguluyorum. Bu ürünün şarj cihazı U S B olarak yanına takabiliyorsunuz.
Bunun haricinde standart deprem düdüğünün üzerinde şöyle Fox Elektronik yazan yüz on desibel değerinde bir deprem düdüğü. Bunu öttürmeyeyim şu anda, çok yüksek sesi var. Ama bunun nabzımız olmazsa, yaşam alanında, yaşam üçgeninde bir baskı uygulanırsa üstümüze, bunu öttüremeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu öttüremediğiniz...
Bir yerde sıkışmış olabiliriz.
Tabii yani ben şimdi bunları çok telaffuz etmek istemiyorum. Ama maalesef gerçekleri de konuşmak zorundayız. Ee, bu düdüğü nefesiniz, nabzınız zayıfsa öttüremeyebilirsiniz. Şöyle şeklinde gelir. Ve bunun alternatifi olarak, daha doğrusu sesi de göstereyim. Normal şartlarda sesimiz bu. Bunu öttüremediğinizde e, biz bu ürünün yerine e, yaklaşık bugünün Türk lirası bin liralarda elektronik düdükler var siren şeklinde. Biz bu ürünü nasıl yerine bir ürün koyarız diye düşündük uzman ekibimizle. Arkadaşlar elli T L'lik kapı alarmı. Bu kapı alarmlarını gidin nalburlardan, yapı marketlerden alın. elli T L. Ve bunu biz çaldığımız zaman bakın nabzınız zayıf da olsa şuradan basabilirsiniz. Evet. Buradan bastığınızda nabzınız olmadığında öttüreceğiniz bir kapı alarmı, fakat elektronik düdük yerine kullanıyoruz. Minimum maliyet, optimum hizmet şeklinde sloganımız burada. Şimdi bunun dışında şöyle bir ürünümüz var. Aslında bilinen bir ürün. Ee, şarjlı el feneri. Ben bunu çıkarmayayım isterseniz, bilinen bir ürün. Bunun da e, cebinize şöyle kemerinize takılacak bir karabinası, gazoz açacağı, arkasında mıknatısı, askı aparatı ve tripod bağlantısı var. Ve bu şarjlı, içinde de şarj kablosu mevcut. Şu e, ürünlerde hatta açığı da var sanırım. Şöyle, Şöyle bir tane alalım. Şöyle açığını da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani biz burada ışığı yaktım, biraz gözünüzü almış olabilir. Şöyle koyuyorum. Bunun da bir, bir adet Type-C şarj aleti mevcut. Burada e, vatandaşlarımızın da aslında telsiz kullanabileceğini, çantalarını koyabileceğini ve frekansların nasıl kullanılacağını, nasıl şarj edileceğini, bunun kullanma kılavuzu olarak hazırladığımız arkadaşlar şöyle bir broşürü mevcut. Şimdi e, biz maliyet düşürmek için böyle öğrenci arkadaşlarımızdan siz broşür hizmetini yapın dedik. Çocuklar getirdiler. Yani halkımız bize o kadar yardımcı oluyor ki insanlar çocuklarını seferber etti bu broşürü <laughs> yapmak için. Diyeceksiniz ki e, bununla da mı maliyet düşürüyorsun? Evet arkadaşlar, deprem çantası bugün bunu normal şartlarda alsanız e, yüksek maliyetleri olacak ama biz kağıdından, çantasından, şu broşüründen ve aynı zamanda kullanma kılavuzlarından deprem elektronik alarmına kadar hepsinin, hepsinin minimum maliyetlerini düşündük.
Kullanma kılavuzuna kadar.
Buna da katkıda bulunan arkadaşlarımıza, öğrenci kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Halkımızın desteği çok fazla sürüyor. Tüm Türkiye'yi deprem frekansı, maalesef gerçeği, deprem gerçeği var ve deprem frekansı da olması lazımdı. Halkımıza açık deprem frekansı mevcut. Ee, yaşam alanımızda ve enkaz etrafında arama kurtarma ekipleri, yan komşularımızla, etrafımızdaki tanıdıklarımızla görüşebileceğimiz bir frekans mevcut. Bu frekansı bulundurmanızı istiyoruz. Bunun da adı bir adet telsiz cihazı ya da afet haberleşme kiti. Google'a yazdığınız zaman aynı zamanda bununla ilgili e, sesini duyan var nokta com projemizin e, içinden öğrenebilirsiniz, sitemizden öğrenebilirsiniz. Afetsiz günler diliyoruz. Halkımızın afet görmemesini, bir daha yaşamamasını istiyoruz. Ama afet gerçeğini de unutmuyoruz arkadaşlar.